Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar üstünden herkese selamlar. Arkadaşlar, Huawei modelimizde şöyle gördüğünüz gibi Talkback modu aktif kalmış.
On üç on dört.
Ve şöyle sesler çıkıyor gördüğünüz gibi.
Ya, P L S. Öncesinde.
Bu moddan çıkabilmeniz için yapmanız gereken işlemi size söyleyeceğim. Çok basit.
Huawei. Ana sayfa. Düğme. Gezinme çubuğu adlı pencere. Dikey. Ekran bir bölü iki. Ekran iki bölü iki.
Arkadaşlar, cihazımızın
Öncesinde başka Google.
ses açma ve ses kısmı tuşuna uzun basıyorsunuz.
Ana sayfa. Düğme. Gezinme çubuğu adlı pencere. Huawei başlangıç sayfası. Hava dur.
Ve Talkback modu şu an devre dışı kaldı gördüğünüz gibi. Daha kesin emin olabilmek için istiyorsanız tekrar aynı modu alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an yine aynı oldu.
Telefon. Bir bildirim.
Tekrar, tekrar ses açma ve ses kısmı yapıyorum.
Huawei. Ses. Müzik ses düzeyi yüzde sıfır olarak ayarlandı. Tablet kapalı.
Talkback kapalı şu an. Ayarlara gelip oradan da kontrol edelim. Buraya Talk Talkback yazdık. Burada da kapalıysa kapalı. Böylece hiçbir sorun kalmadı. Böylelikle bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.